Sizdeyiz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi sana görüşmüştük biliyorsun, kan tahliline falan bakmıştık. Şimdi PRP için
Şöyle bakarsınız.
şurada dökülenler var. Yine arkalarda biraz androjenik dediğimiz, androjenik alopesi dediğimiz saç
Oynadım.
PRP'yi biz saç dökülmesinde özellikle kullanıyoruz ama diğer yara iyileşmesinde, ülsere lezyonlarda, yine lekelerde, yara izlerinde kullanabiliyoruz. Çünkü içerisinde yoğun büyüme faktörü var. Biz hastamızdan kanı alıyoruz. Bunun özel santrifüj cihazı ve özel kitleri var. Kitlerle onu yoğunlaştırıp daha yoğun bir şekilde büyüme faktörlerini saça vermiş oluyoruz. Burada fibroblast growth faktör, epidermal büyüme faktörü gibi, vasküler endotelyal growth faktörü gibi şeyler var. Büyüme faktörleri var. Bunlar da saçın büyümesini, uyarılmasını ve dökülmesini önlüyor biraz da. Ve saçın biraz da canlı gözükmesini. Küçük küçük kanama odakları oluyor. Bu aslında bir bakımda istediğimiz bir şey. Buradaki dolaşımı da artırmış oluyoruz. Kanama odakları olduğu sürece.
Ön tarafta da yapabiliriz.
Tabii ki. Şuralarda yapalım şöyle.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Mustafa, dermatoloji anabilim dalında öğretim üyesiyim. 3 ay oldu bölüme başlayalı. Günlük 40-50 normal randevu hastamız var. Bizim yine öğretim üyesi polikliniğinde yine profesör hocalarımızın, yine bizim randevulu hastalarımız oluyor. Bizim önerimiz daha çok doktor kontrolü olan yerlere gitsinler. Çok hani daha farklı yerlere çok gitmesinler. En azından bir bakılsın nedeni nedir saç dökülmesinin veya diğer problemlerin. Ona göre de tedavisi planlansın. Çünkü dışarıda biraz da maddi odaklı oluyor ve bunun çok ticari şey oluyor. Sağlıktan daha ziyade biraz da ticari şey ön planda oluyor. O yüzden de doktorun kontrolü olan yerlerde, hani üniversite hastanemizde olabilir.
Yine diğer hastanelerimizde ve doktor dermatoloji uzmanının, yine plastik cerrah uzmanlar da yapabiliyor. Onların kontrol altında olması önemli. Aynen, dökülme erken aşama çok önemli bizim açımızdan. Dökülme aşamasında. Çünkü belli döküldükten sonra o kıl kökleri atrofiye uğruyor. Yani yok oluyor. Ondan dolayı da amacımız dökülmeden önlemek. Sonraki dönemde artık saç ekimine yapmak gerekiyor hastamız için. O yüzden de bizim önerimiz erken dönemde tedavi, tanısı ve tedavisi. Çünkü saç dökülmesinin çok nedeni var. Yani stresten tutun, genetik olabiliyor, androjenik alopesi dediğimiz erkekte bir saç dökülmesi oluyor, yine vitamin eksiklikleri olabiliyor. Tabii ondan önce bir şey yapılması lazım. Etiyolojisinin saptanıp, nedeninin saptanması gerekiyor. Sonraki süreçte de buna yönelik tedavilerin planlanması gerekiyor. Aynen. Bir de Covid'in kendisinin de bir yapma durumu var. Viral enfeksiyonlar da dökülmeyi artırabiliyor Covid geçiren hastalarımızda. Yine stres, güneşe çıkmamak dediğiniz gibi bunların hepsi bir etiyolojide nedenlerden birisi. O yüzden hasta sayılarımıza tabii ki hani artış oluyor ister istemez. Çünkü Covid dönemi insanlar sıkıldılar iyice hani ve strese girdiler hakikaten yani hani. Ondan dolayı da hasta sayımızda artış var tabii ki. Hastamız Ümit Bey bize saç dökülme şikayetiyle geldi. Önce bir muayene ettik, yine muayenesini yaptık. Sonra şikayetleri özellikle saç dökülmesiydi ve androjenik dediğimiz hani erkek tipi bir saç dökülmesi mevcuttu. Genel bir kan tahlillerinde bir eksiklik var mı, vitaminlerinde bir sıkıntı var mı diye onlara baktık. Sonraki süreçte de dedik PRP açısından öneride bulunduk. PRP hastamızın kendi kanından aldığımız ürünleri tekrar hastamıza geri saçına intradermal olarak vermiş oluyoruz. Hasta için konforlu bir işlem aslında. Saç dökülmesini en azından azaltıyor, yine canlanmasını sağlıyor. 2 hafta bir ortalama 4 seans PRP, 4 seans mezoterapi yöntemiyle toplam 8 seans gibi uygulama yapacağız. 2 hafta bir aralıkla çağıracağız hastamızı. Sonraki süreçte 3 ayda bir yine idame tedavimiz olacak. Bu şekilde hastamızı saç dökülmesini azaltmış olacağız. Yanında tabii ek vitamin takviyeleri, minoxidil gibi spreylerimiz var. Onları takviye ettik. Bu şekilde takip ve tedavimiz devam ediyor.
Ben Ümit Resul Atalay, Şarkışla'dan geliyorum. Bir seneye yakındır bir erkek tipi saç dökülmem vardı. PRP yöntemine başvurduk şu anda. 2 haftada bir gelip kontrollü olacağız inşallah. Şu an hafif bir karıncalanma var kafamda ve biraz uyuşukluk var. Ama öyle çok bir acı falan olmadı yani. Dökülmesini bayağı bir durdurdu diyebilirim. Hatta bazı kökler çıkmaya başladı hatta. Bu şekilde. Hocamla konuştuğumuz zaman da bizimle çok ilgilendi. Ondan sonra bu yönteminden bahsetti. Bize güvendirdi açıkçası. Biz de bu yönteme başvurduk sonunda.